Evrenimizin benzersiz olup olmadığı sorusu, insanlığı yüzyıllardır büyülemiştir. Bildiğimiz evren, belki de birçok evrenden sadece biri olabilir mi? Bu fikir bizi hem bilim insanlarının hem de genel halkın ilgisini çeken bir konu olan çoklu evren kavramına götürüyor. Çoklu evren teorisi, varoluş algımızda radikal bir değişimi öneriyor. Evrenimizin her biri kendine özgü özelliklere sahip sayısız evrenden sadece biri olabileceğini öne sürüyor. Çoklu evren teorisi, çok sayıda, muhtemelen sonsuz sayıda evrenin varlığını öne süren bilimsel bir hipotezdir. Bu çoklu evren içindeki her evren, fizik yasalarında, sabitlerinde ve başlangıç koşullarında farklılık gösterebilir. Çoklu evren teorisi, özünde tek ve benzersiz bir evren fikrine meydan okur. Çoklu evreni anlamanın bir yolu kozmik şişme kavramıdır. Çoklu evren teorisi sadece tek bir fikir değil, birbiriyle ilişkili teoriler topluluğudur. Çoklu evren teorisi, her biri paralel evrenlerin varlığına benzersiz bir bakış açısı sunan birkaç farklı modeli kapsar. Bu modeller, evrenin doğası ve yapısı hakkında derinlemesine düşünmemizi sağlar. Bunlardan en bilineni, kuantum mekaniğinin çoklu dünyalar yorumudur. Bu yorum, kuantum olaylarının sonuçlarının farklı evrenlerde gerçekleştiğini öne sürer. Bu teori, her kuantum olayının yeni bir evren doğurduğunu ve sürekli dallanan bir gerçeklik ağacı oluşturduğunu öne sürer. Bu dallanma, sonsuz sayıda paralel evrenin varlığını ima eder. Bir diğer ilgi çekici model ise, sicim teorisinden türetilen Brane çoklu evrenidir. Bu model, evrenimizin daha geniş bir yapının parçası olduğunu öne sürer. Bu modelde, evrenimiz daha yüksek boyutlu bir uzay içinde bir Brane, üç boyutlu bir dilim olarak kabul edilir. Bu, evrenimizin daha büyük bir çoklu evrenin parçası olabileceğini gösterir. Ekstra boyutlar kavramı, bir başka çoklu evren modelidir. Bu model, evrenimizin ötesinde var olan boyutları ve bu boyutların evrenimizi nasıl etkilediğini araştırır. Paralel evrenlerin varlığı, gözlemlediğimiz fizik yasaları üzerinde derin ve karmaşık etkilere sahip olabilir. Bu evrenlerin varlığı, bilim insanlarının evrenin doğasını daha iyi anlamalarına yardımcı olabilir. Kendi evrenimizde, maddenin ve enerjinin davranışını yöneten belirli sabitlere ve yasalara alışkınız. Bu sabitler ve yasalar, evrenimizin işleyişini anlamamızı sağlar. Ancak bir çoklu evrende bu yasalar bir evrenden diğerine önemli ölçüde değişebilir. Her evrenin kendine özgü fiziksel kuralları olabilir. Örneğin, yer çekimi kuvvetinin gücü veya kozmolojik sabitin değeri diğer evrenlerde farklı olabilir. Bu farklılıklar evrenlerin yapısını ve dinamiklerini büyük ölçüde etkileyebilir.
Bu tür farklılıklar, yıldızların, galaksilerin ve hatta yaşamın kendisinin oluşumu dahil olmak üzere temelde farklı yapılara ve davranışlara yol açabilir. Her evrenin kendine özgü bir evrim süreci olabilir. Paralel evrenlerin fizik yasaları üzerindeki etkisini anlamak aynı zamanda pratik etkilere de sahiptir. Bu bilgi, teknolojik gelişmeler ve yeni keşifler için yeni ufuklar açabilir. Çoklu evren teorisi, evren anlayışımızı genişleten matematiksel ve kozmolojik modellere dayanmaktadır. Bu teoriler, evrenin doğasını ve kökenini anlamamıza yardımcı olur. Bunların arasında en önemlilerinden biri, çoklu evrenlerin yaratılışı için bir çerçeve sağlayan kozmik şişme teorisidir. Kozmik şişme, evrenin hızla genişlediği bir dönemi açıklar. Bir diğer önemli temel ise, özellikle çoklu dünyalar yorumu olmak üzere kuantum mekaniğidir. Kuantum mekaniği, evrenin mikroskobik düzeyde nasıl davrandığını açıklar. Sicim teorisi de çoklu evren hipotezinde çok önemli bir rol oynar. Bu teori, evrenin temel yapı taşlarını ve onların etkileşimlerini inceler. Bildiğimiz üç boyutun ötesinde ek boyutların varlığını öne sürerek, sicim teorisi çoklu, paralel branların olasılığına izin verir. Bu ek boyutlar, evrenin daha derin bir anlayışını sağlar. Sicim teorisi, vakumlarının peyzajı gibi kozmolojik modeller, çoklu evren teorisini daha da desteklemektedir. Bu modeller, evrenin farklı olasılıklarını ve yapılarını keşfetmemize olanak tanır. Çoklu evren teorisi, büyüleyici olsa da tartışmasız değildir. Bilim camiasında bilimsel kanıtların doğası ve ampirik doğrulamanın sınırları hakkında yoğun tartışmalara yol açmıştır. Önemli bir tartışma noktası, çoklu evren hipotezinin test edilebilirliğidir. Eleştirmenler, diğer evrenlerin tanım gereği gözlem yeteneklerimizin ötesinde olduğunu ve bu nedenle teorinin doğası gereği test edilemez olduğunu savunuyorlar. Çoklu evren teorisinin savunucuları ise dolaylı kanıtların hala hipotezi destekleyebileceğini iddia ediyorlar. Bu tartışmalara rağmen çoklu evren teorisi canlı bir araştırma alanı olmaya devam ediyor.